Sasa Polyester'de sular bir türlü durulmuyor. Hisse fiyatındaki düşüş trendi devam ederken yatırımcıların aklındaki soru da aynı. Bu düşüş daha ne kadar sürecek ve alım için doğru zaman geldi mi? Gelin şu teknik grafiğe biraz daha yakından bakalım. Şu an itibarıyla hisse üç virgül sıfır üç liralık kritik bir seviyeden işlem görüyor ve gün içinde yüzde sıfır virgül doksan sekizlik bir kayıp söz konusu. Grafikteki en dikkat çekici noktalardan biri R S I yani göreceli güç endeksinin otuz virgül yetmiş altı seviyesinde olması. Bu seviye otuz olan aşırı satım sınırına oldukça yakın. Teknik analizde bu durum satış baskısının artık sona erebileceğine ve hissenin bir tepki yükselişi yapabileceğine dair bir sinyal olarak yorumlanabilir. Ancak tek bir göstergeye bakarak karar vermek doğru değil. Bir diğer önemli indikatör olan C C I yani emtia kanal endeksi ise eksi seksen bir virgül on iki seviyesinde. Bu da hisse üzerindeki satış baskısının ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Borsa İstanbul yüz endeksinin genel seyrine baktığımızda ise bugün hafif satıcılı bir başlangıç yapıldığını görüyoruz. Bu da Sasa gibi sanayi hisseleri üzerindeki baskıyı artırıyor. Küresel piyasalarda özellikle Amerikan endekslerindeki belirsizlik de risk iştahını azaltıyor. Dolayısıyla Sasa'da bir alım pozisyonu açmayı düşünen yatırımcıların R S I'ın otuz seviyesinin altından tekrar yukarı dönmesini ve işlem hacminde bir artış görmesini beklemesi daha sağlıklı olabilir. Unutmayın, bu anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, sadece grafiğin bize fısıldadıklarını birlikte yorumluyoruz.